Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Şimdi sırada e, I C P yüz birin e, son videosuyla karşınızdayız. E, şu anda hani yapacağımız iş, hani aslında konuşacağımız konu bizim için daha çok akıllı sözleşme türleri ve projelerden örneklerle ilgili olacak. E, şimdi bugün e, merkezi olmayan uygulamaların geleceğini şekillendiren iki önemli standart olan e, I C R C ve E R C standartlarını ele alacağız. Bunlar akıllı sözleşmelerin e, türlerinde ve proje örneklerinde en çok karşımıza çıkan e, kısımlar ve bunları hani okurken veya incelerken kafanızda daha rahat oturması açısından bunu da anlatmak istedik. Bunları da sizle paylaşmak istedik. E, akıllı sözleşmenin evriminde bunlar büyük rol oynuyorlar. Şimdi bu standartların e, neler olduğunu ve neden önemli olduklarını bir inceleyelim isterseniz. E, şimdi şu andaki, şu anki ekrandaki Internet Computer'ın kendi sitesinde görmüş olduğunuz e, I C P tokenları ile ilgili e, bir bilgi var. E, şurada I C P Ledger, hani I C R C e, bir token'ı, işte Rosetta A P I'yi, N F T'si şeklinde bilgiler var. E, kısaca bunlardan hani size bir e, bahsediyor olacağız. Mesela şu I C, I C R C one'a bir bakalım. Şimdi e, şu şekilde gidelim. I C R C ile başlayalım. Internet Computer Interface Specification. Yani Internet Computer'ın e, bu interface kurulumu ile ilgili, düzenlemesiyle ilgili bir yapı aslında. E, geliştiricilere bir çerçeve e, sağlamış oluyor ve Internet Computer platformunda akıllı sözleşmelerin nasıl yazılacağını ve etkileşime gireceğini aslında bize tanımlamış oluyor. E, standart protokoller aracılığıyla e, akıllı sözleşmelerin birbirleriyle iletişim kurmasını sağlıyor e, ve merkezi olmayan uygulamaların geliştirilmesini de kolaylaştırıyor. Bu standartlar sayesinde geliştiriciler uygulamalarını hızlı bir şekilde oluşturup istedikleri gibi update aslında edebiliyorlar. Bu I C R C bir e, tam olarak aslında bu işe yarıyor. E, bunda hani birden farklı standart var tabii ki, hani bir, iki, üç, dört diye gidiyor. Ama bizim en temelinde kullandığımız I C R C bir e, token'ıyla da ilgili incelemeleri e, buradan yapabilirsiniz. Bilgi düzeyinizin intermediate'de olması gerekiyor. E, burada nasıl kurulum yapacağınızla ilgili, yeni bir projeyi nasıl geliştirebileceğinizle ilgili ve bu e, Ledger Canister'ı nasıl kurabileceğinizle ilgili bilgiler burada mevcut. E, sonrasında E R C'ye bir bakalım. E R C'de Ethereum Request for Comments e, dediğimiz bir yapı. Ethereum platformundaki akıllı sözleşmelerin standartlarını belirleyen bir protokol aslında. E, E R C yirmi, E R C yedi yüz yirmi bir gibi farklı türleri bulunan e, E R C standartları Ethereum tabanlı tokenların oluşturulmasını ve etkileşime girmesini sağlayan bir çerçeve sunuyor bize. Bu standartlar Ethereum ekosistemine uyumlu tokenların e, ve akıllı sözleşmelerin geliştirilmesini e, bizim için sağlıyor. E R C standartları da Ethereum topluluğunun büyümesine ve yenilikçi projelerin ortaya çıkmasına e, fayda sağlıyor. Onu o şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. E R C'ler de o anlamda önemli. Bazen işlemlerde smart contract'ler yapılırken e, bazen şu şekilde e, bir e, Şöyle yapalım. Şuradan gidelim. E, Ledger Canister hani oluşturup e, bunun üzerine hem I C R C, yani buradaki yaptığımız yapı, hem de e, E R C'yi, Ethereum Request for Comment'i aynı anda kullanabiliyorsunuz ki cycle ödemeleri de ona göre aslında şekilleniyor. Bir önceki videoda cycle, öde-, cycle ödemelerini üzerinde konuşmuştuk. Hani gas fee dediğimiz kısım. E, burada da rahatlıkla e, o kısımları görüp ona göre hareket edebilirsiniz arkadaşlar. Peki, yani bunun sonucunda peki bizim I C P yüz bir ile ilgili hani bilmemiz gereken, beklememiz gereken şeyler neler? Onları bir konuşalım. E, I C R C ve E R C standartları merkezi olmayan uygulamaların geleceğini şekillendiren önemli yapı taşları. Milestone olarak da adlandırabiliriz bunları. Bu standartlar geliştiricilere, geliştiricilere güvenilir bir e, çerçeve sağlıyor ve akıllı söz-, sözleşmelerin birbirleriyle olan etkileşimini kolaylaştırıyor. Internet Computer Protocol ve Ethereum gibi e, platformlar bu standartların e, benimseyerek daha büyük bir ekosistemin e, parçası haline gelmiş oluyorlar. Bu standartların daha da geliştirilmesi ve benimsenmesiyle merkezi olmayan uygulamaların da yaygınlaşması oldukça yüksek bir beklenti dahilinde bizi karşılıyor aslında. Yani şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar, aslında burada yapılan her işlem e, bizim için e, çok çok büyük bir işlem. Hani I C P bazında değerlendirildiğinde e, buradaki gelişmeler sürekli insanları etkileyen, e, gelişmelerin takip edilmesine olanak sağlayan ve Bitcoin <laughs> takibini, e, yaptıran bir süreç. E, burada da bir yazılımcı olarak bunu takip ettiğinizde I C R C nedir, E R C nedir, nasıl kullanılır, neye dikkat edilir gibi, e, bu çerçevedeki protokolleri öğrendiğiniz zaman, e, yazdığınız herhangi bir proje, smart contract projesi çok daha, e, akıcı hale gelecektir. Çok daha ilgi çekici hale gelecektir. Bunun dışında bir de şöyle bir şey düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hani sadece bunu, e, akıllı sözleşme bazında düşünmemenizi de hani biz size tavsiye ediyoruz. I C P ile ilgili, I C P'nin genelinden bahsettiğimiz için. Burada neler yapabilirsiniz? E, bunun dışında oyun geliştirebilirsiniz. E, siber güvenliğe bakabilirsiniz. Yapay zeka üzerine uğraşabilirsiniz. Yani I C P yüz birin üzerinde yapabileceğiniz aslında pek çok kısım var ve pek çok ilgilenebileceğiniz alan var. O yüzden, e, burada hani bir yandan smart contract'ı öğrenirken I C P bazında nasıl yapılıyor? Aynı zamanda I C P'nin size sunduğu değer olanakları da mutlaka incelemeyi unutmayın. E, Internet Computer'ın kendi sitesi arkadaşlar bu iş için paha biçilemez bir özellikte, nitelikte. İçinde her türlü bilgiyi çok rahat bir şekilde detaylarıyla beraber bulabilir ve bunlarla ilgili, e, kendinizde, e, bir aslında, e, oluşum veya etkileşim yapabilirsiniz. Bunlarla ilgili yine sorunuz olduğu zaman bize her zaman ulaşabilirsiniz. Biz elimizden geldiği sürece size yardımcı olmaya hazırız ve bundan çok mutlu oluruz. E, I C P yüz bire katıldığınız ve dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Ve I C P ile ilgili bol bol proje için hadi hep beraber proje yazmaya devam edelim diyoruz ve iyi günler diliyoruz.